Şu an günümüzde de yaşanılan sismik depremlerin, tsunamilerin hepsinin arkasında sizler varsınız.
What the hell? Please dostum. Dünyanın şifresi çok kötü olmuş. Faranjda kadar yolu var bu işin. Normalde hani konuşmamam bile gerekirken ben sizler için video çekiyorum arkadaşlar. Sizler de bir beğeni, bir yorum patlatın, bir elli bin like yapın be kardeşim be. Değmez mi kardeşim? Her gün sizi güldürmek için buradayız. Biz sizi seviyorum arkadaşlar. Siz yaparsınız. Siz istediğiniz her şeyi yaparsınız. Siz canımsınız benim. Eğer ki bu video yüz bin like gelirse size yemin ediyorum ki saçlarımı gri yapacağım. Evet, yapacağım. En güzel günler, en güzel haftalar, en güzel aylar, en güzel yıllar sizlerin olsun. Çok güzel bir hayatınız olsun. Mutlu hafta sonları şimdiden sizlere diliyorum. Güzel bir enerjiyle başlangıcımızı yapalım arkadaşlar. En sevdiğim aktör Jackie Chan. Bugün sizlerle birlikte otuz... Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen unut. En sevdiğim aktör Jackie Chan. Bugün sizlerle birlikte gülersem cebin dolarının sekizinci bölümünü çekeceğim. Elimizde tam tamına yirmi, otuz, elli, yetmiş, doksan, yüz kırk Amerikan doları var. Evet dostum. Yapmanız gereken beğenmek, yorum atmak, abone olmak ve Discord adresimize gelerek oradan bana komik video gönderiyorsunuz. Eğer ki gülersem evet dostum kazanıyorsunuz. <laughs> yüz kırk dolar kaç para yapıyor ya? Hoca listeden kaldırırken bir üstümdekini söyleyip o kişi gelmemiş olunca hoca o zaman bir altındaki yapsın deyince içimde oluşan ufak sinir fırtınaları.
Bir defa boynuna sarılıp gitsem.
Şimdi sizi bayıltarak kaçırdığımı düşünün. Şimdi
What the hell man? Bu adamı severim dostum. Öğle arası dört tane ekstra acılı zona gömdükten sonra derse yanlışlıkla osurup sırayı deldikten sonra müdürün yanına gelince. Bad girl olmak için tavsiyeler mi? Okey. Evet arkadaşlar, bu videodan sonra bad girl olacağım. Çantanızı tek tarafta takın. What the? Bu neydi dostum?
Demek çok çete arkanda. Ama seni sold out.
Ölünce erkekler.
Crochet à gauche, à droite, Kylian Mbappé.
Bu ne oğlum?
Minecraft'ta spawn point almayı unutmuşsun.
Ben buyum. Hislerimi belli ederim.
Oğlum tuvalete neden teneffüste gitmedin? Teneffüste tuvalet. Hmm, çok iyi video, ananı satayım, çok iyi video. Var tam gülersen bile ödersinlik video. Oy çok güzeldi, çok eğlendim. Dodo dostum bak böyle videolara bitiyorum abi. Zaten Erek Black Mamba bende bitiyor. Erek Black Mamba kim ya? Eren kardeşim gerçekten çok eğlenceli. Bu dostumuz e, on dolar hak etti bence. Beni böyle güldürmeye yakın olan, yani böyle gerçekten güzel eğlendiğim videolara da on dolar veriyorum arkadaşlar. Bu arada şunun da altını çiziyorum. Ah, bunu da altını çizeyim. Paralar hiçbir şekilde bende kalmayacak arkadaşlar. Bu videoları her şey sizin için yapıyorum zaten ben. Tamamen sizin isteğiniz üzerine belli bir bakiye belirleyeceğiz. Oylamaya sunarım. dört yüz beş yüz dolar neyse. Instagram'da veya YouTube'da bir canlı yayın açarız. Ya gerek ihtiyaç sahibine veririm ya gerek bir üyemize, bir işte kardeşimize, bir abonemize veririz buradan arkadaşlar. Onu siz seçeceksiniz. Seviyorum sizlere, devam edelim. Beğenin oğlum. Beğenin bak. Beğenmediysen beğen şu anda. Bu videoyu bir daha izlemek istiyorum. Keyifli geldi hocam. Dikkatlice dinleyin sesleri bak içerisindeki. Ve surata iyi bakın abi. Surata iyi bakın bak bir anda. Tuğçe Kandemir ne alaka birader? Arada Tuğçe Kandemir ne alaka? Serbest ara. Sen benim karım. Hay Allah'ım, anlas manlas var. Bak. Seni öptüm sokak var ya. Baba çok eski başkan ya.
Hey, onlar benim aldıklarım.
Affedersiniz, parasını ödemiş miydiniz acaba?
Ee, hayır.
O zaman sizin olmuyor.
Var mı? Yok. Ah boğazım. Sempatuco abone like isterken bak hocam.
Like like. Abone abone abone. Like like like.
Like, abone abone.
Like atın. Abone atın.
Like atın. Like atın. Like atanlara Leon çıkıyor bakın.
Like like. Abone abone. Like like like. Abone abone. Like butonuna nah atın.
O son ne alakaydı birader? Ama ben böyle mi istiyorum arkadaşlar? Ben böyle bir şey yapmam kardeşim. Asla asla beni bu şekilde göremez. Abone abone abone. Like like like. Abone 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 abone. Abone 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 abone. Like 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 atın. Abone. Fenerbahçe'nin bin dokuz yüz elli dokuz öncesi şampuanlıkları. Şampuanlıkları. Olaya hakim biri değilim. Sadece videoyu izledim arkadaşlar. Nedir ne değildir bilmiyorum hocam akıbetini olayların. Annenin seni uyandırdığı rüya.
Bir bahçemiz var. Bir taraf çiçekli, bir tarafta çöl. Bir tarafta gökkuşağı, öbür tarafta çöl. Sınıfta kalmışlardanız biz hep sınıfta kalmışlardan çok uzaktayız. Sıkıntı çekmişlere yakın bir yerde. Çölde kazanılan zafer.
Sonuna şey koyacaktınız, Nazif'i koyacaktınız. Uyan oğlum uyan ya da o maymun var ya, uyan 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 desin daha eğlenceli olurdu. Ama şöyle bir şey var. Doğru bu arada ya. Rüyalar var ya, en böyle en kaliteli, en böyle havalı rüyayı tam bölme üzerine kurulu değil mi? Şunu yapabiliyor musunuz arkadaşlar? Siz mesela diyelim ki çok güzel bir rüyadan uyandırıldınız. O rüyaya geri dönmeye çalışıyor musunuz ve dönebiliyor musunuz? Bak bunu merak ediyorum. Ben çok deniyordum bunu ve yap- yaptığım da oluyordu yani.
İnci takar gerdana.
Kardeşim basma, yeni temizledim.
Pardon abi, pardon. Allah
Abi İzmir'e nasıl giderim?
Abi bir numara geldi. İki dakika beklersen.
Şu mu?
Geldi abi.
Ee, burnunu çaldım.
Hayır, nah çektin.
Dayı ne yapıyorsun dayı? Sınıfta hoca yokken başkanın sınıfı idare etme şekli.
Lan, lan bir susun lan, video çekiyorum, bir sus lan Mehmet. Lan Mehmet sus bir. Lan kapat lan şu kapıyı. Kapat lan şu kapıyı.
Oğlum sıranın üstüne in. Muharrem sıranın üstüne in. Kamil sen ne yapıyorsun birader? Adam yere çıktı. Tam
He.
Sen kaç oynayacağım? Ya saat sekizde kalkıyorsun değil mi? Şimdi hemen dersini yap. Çantanı hazırla yarın için. Hadi.
Ben bir sayfaya bakacağım.